Sakin olun Bay Raghbir.
Raghbir.
Aa, durun.
Dur.
Hemen terk etmezsen dünyadaki tüm doktorların seni düzeltemeyeceği bir hale sokacağım.
Raghbir bırak
Anladın mı?
Abi, abi lütfen,
Bırak onu.
Bir daha buraya gelme.
lütfen dur. Biraz anlamaya çalış.
Raghbir sakinleş.
Abi lütfen anla birazcık.
İyileşmek için dayanmalısın. O bize yardım için burada.
Hemen kapıyı kapat.
Neden? Ne oldu ki?
Bakın, bu kızı tehlikeli buluyorum.
Tehlikeli mi?
Ragbir'i sakinleştirmeye ve kontrol etmeye çalıştık. Ama başaramadık. Çabalarımız boşunaydı. Kimseyi dinlemiyor. Ama...
Ama ne?
Ama ben onun Ragbir'i kontrol etmeye çalıştığını görebiliyorum.
Nasıl? O kız buraya daha birkaç gün önce geldi ama...
Bugün Harşit doktoru aradı. Ama Ragbir ona saldırdı ve gitmesini istedi. Herkes Ragbir'den durmasını istedi. Ama o hiçbir şey dinlemedi. Kız durmasını istediğinde Ragbir hemen durdu.
O zaman sorun nedir? Bu iyi bir şey değil mi?
Bu garip şeyi dinlemeniz gerekiyor. O kız bu evde birinin olduğunu hissetmeye başladı. Dün gece odasına bir kadının geldiğini hissetmiş. Kayınvalidesine soruyordu.
Kim olabilir? Kim?
Halüsinasyon görüyor olmalısın. Belki de kocan yanında olmadığı için öyle hissediyorsundur. Benim anladığım bu. Size mantıklı gelmiyor mu?
Neden olumsuz tarafından bakıyorsun? Olumlu şeyleri düşünün. Ragbir'e iyi bakıyor. Ragbir çok değişti.
Anlamaya çalışmıyorsun kardeşim. O kız Ragbir'e ne kadar yaklaşırsa geçmiş hakkında daha fazla şey öğrenecek ve daha çok sorgulayacaktır.
Ona cevap veririz. Ama her şeyi kendi kendine çözmeye çalışırsa ne yapacağız?
Bu evde neler olduğunu öğrenmesi fazla zaman almayacak. Ama asıl soru, Bani'ye bu evde ne olduğunu öğrenmesine izin verip vermeyeceğimiz.
Hayır. Asla.
A, doktor! Doktor lütfen bekleyin. Bekleyin.
Ragbir'in karısı mısınız?
Evet.
Bak, bu evlilikten çıkmak istiyor musun? Sana yardım edebilirim. Ragbir'in klinik olarak dengesiz olduğunu iddia eden bir sertifika verebilirim. Böylece kolayca boşanırsınız.
Karısını kaybetmiş. Acısını paylaşmaya çalış. Her ilişkinin bir amacı vardır ve amacın ona geçmişini unutturmaktır.
Çok zor baba. Hala eski karısını seviyor.
Elbette ve sevmeye de devam edecek. Onun yerini almak zorunda değilsin ama onun hayatında kendine yer açmalısın.
Bunu ister misin?
Hayır hayır. Herhangi bir sertifika istemiyorum. Sadece yardımınızı istemeye geldim.
Yardım?
Bay Ragbir'i nasıl tedavi edebilirim diye sormak istedim.
Şunu bilmelisiniz ki tedavi olmak istemeyen birini tedavi etmek çok zordur. Ragbir asla kimseyi dinlemiyor.
Doktor lütfen. Doktor lütfen. Ben onun karısıyım. En azından onun için bunu yapabilirim.
Bu durumda hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
Doktor lütfen. Öyle söylemeyin. Hastaya bakıyorsunuz ve ben onun mücadelesini görüyorum ve bu mücadelesi geçmişle ilgili. Geçmişten devam edemiyor. Her yerde Bani'yi görüyor. Hatta bende de Bani'yi görüyor. Efendim sadece o değil. Ailesindeki herkes acı çekiyor. Annesinin ve kardeşlerinin nasıl hissettiğini bir düşünün. Onu bu halde görmek acı veriyor olmalı. Tedavi olmak istemediğini biliyorum ama o iyi bir insan. Bir şansı hak ediyor. Lütfen doktor. Bir şekilde olacaktır. Lütfen yardım edin.
Ragbir Bani'ye hala aşık. Ve belki de bu yüzden Sukanya'yı sevemezdi. Ama Sukanya da Bani'yi görüyor. Ondan kurtulmasına yardım etmenin bir yolu olabilir.
A, tabii ki.
Ama bu konuda ona ben yardım edemem. Sadece sen edebilirsin.
Evet doktor. Benden ne isterseniz yaparım.
Dinle. Bani gibi davran.
İçmemelisin.
Neden? Sıcak mı?
Hayır, bu kadarı yeterli.
Daha parti başlamamışken nasıl böyle dersin anlamadım.
Ben senin kardeşinim.
Ben de senin kardeşinim. Bırak da içeyim.
Hem kendini hem bizi mahvediyorsun. Yeter artık, biraz dur.
Ben içmekten söz ediyorum, sen merhametten.
<laughs>
Senin için her şey bir şaka, her cümle bir alay konusu. Sana ne oldu böyle? Bir şişe daha mı? Zaten o ağzını ya kötü konuşmak için ya da biraz daha içmek için açarsın, öyle değil mi?
Senin gibi davrandığımda normal ama davranmadığımda anormal. Öyle mi? Neyi yanlış yapıyorum? Benden oturmamı istedin, ben de oturdum. Kalk dedin, kalktım. Ofise gitmemi istedin, ofise gittim. Hepinizin istediğini fazlasıyla yaptım. Bir kardeş mi yoksa robot mu istedin? Benden yapmamı istediğin her şeyi yaptım. Yapmadım mı?
Senin için endişelendiğimizi görmüyor musun?
<laughs> Pardon, endişelendiniz mi? Gerçekten endişelenmiş olsaydınız beni değil hastalığımı tedavi ederdiniz. <laughs> Ne istemiştiniz? Alkolü bırakmamı mı? Ama bırakmak ne işe yarayacak? Banimi mi unutmalıyım? Öncelikle benden Bani'yi unutmamı mı yoksa alkolü bırakmamı mı istediğinize karar vermek zorundasın. Herkes evlenmemi istedi. Kimi gelini olsun, kimi baldızı olsun istedi. Biriniz bana gelip de ne istediğimi sordu mu acaba? Tabii ki olmadı. Herkes Ragbir'e bir eş bulmanın kredisini almak istedi. Hastalığına bu şifa olacak, öyle değil mi? Ama bir şey olmadı kardeşim. Bu evliliği nasıl kabul edebilirim? Birinin Bani'nin yerini almasına nasıl izin veririm sence? Ben her yeminimi Bani ile ettim. Bu sadece ihanet olacak kardeşim. Bu aşk olamaz. Bani'ye olan aşkımı anlamıyorsunuz. Dünyam sizin dünyevi kurallarınızı anlamak istemiyor.
Bunu söyleme. Ne yaptıysak senin için yaptık.
Yanlış olan ne? Neden herkes bağırıyor? Uyumaya çalışıyorum. Çok yoruldum. Sorun nedir? Neden gülümsüyorsun?
Boş ver. Eh. Ona bu evdeki insanların uyumaya çalıştığını söylemeye çalışıyordum. Uyumak isteyenlerin uyumasına izin verilmiyor ve uyuyamayanların da ilaç almasına izin verilmiyor. Bu çok kötü kardeşim. Görüşürüz anne. Annem odadan çıktı. Şimdi de siz odadan çıkın, hadi. Gidin uyuyun.
Bani mi olmalıyım? Nasıl yani?
Demek istediğim şey şu ki, bu bir tür deney. Birkaç hastada denedim. Birkaç hastada başarılı da oldu.
Ama bu deney nasıl çalışacak?
İnsan sevdiği birini aniden kaybedince gerçeği hemen kabul edemeyebilir. Varlıkları olmadan hayatlarını hayal edemezler. Partnerlerini her yerde görürler. Ama ona aradığı kişinin karşısında olduğunu inandırırsan o zaman geçmişini bırakıp şimdiki zamana geçebilir. Ona görmek istediği şeyi göstereceğiz. Ona gösterdiğimizi gördüğünde de sakinleşecektir.
Bir hasta gerçeği anlayacak durumda olduğunda işte o zaman ona neler olduğunu anlatıyoruz.
O zaman iyileşecek değil mi?
Şu anda hiçbir şey için söz veremem. Umarım bu onun için işe yarar. Pekala, Bani olmaya hazır mısın?
Ayrıca Raghbir hala Bani'yi seviyor. Seni nasıl kabul edebilir? Aşklarını gördüm. İki beden bir ruh gibiydiler. Biri incindiğinde diğeri de o acıyı hissetti. Aşkları böyleydi.
Herhangi bir şüpheniz varsa evet demeyin. Siz ikna olmazsanız Raghbir'i nasıl ikna edeceksiniz?
Hazırım.
İyi. Rahatla. Bani'ye dönüşmene gerek yok. Sadece Raghbir'in önünde Bani gibi davranman gerek.
Hadi acele edelim, yolda olmalılar. Kırmızı olan nasıl görünüyor? Hayır hayır.
Her şey hazır mı?
Evet evet. Bakalım bu iyi görünüyor mu?
Evet, birinci sınıf.
Peki baldızına haber verdin mi?
<laughs> Evet, ona dedim ki Priya için bir teklif bulduk. Priya'mız şanslı. <laughs> Priya, bize hiç söylemedin. Akşay ve ailesi zaten tanıdın mı?
Aa, baba hayır, onları tanımıyorum. Üniversitede tanışmış olabiliriz belki ama yüzünü hatırlamıyorum.
Evet ama o seni hatırladı. Bu yüzden teklifi gönderdi.
Elbette hatırlayacaktır çünkü kızımız çok güzel.
Evet, elbette.
Bu arada kız kardeşin gelini Tina ile çok gurur duyardı.
Şimdi gurur duymayacak. Yeni gelinin babası sıradan bir polis. <laughs>
Ne oldu? Niye sustun? Anne, biraz temiz hava almaya çıkabilir miyim? İyi misin? Evet, ben iyiyim. Birazdan burada olacaklar.
Şalu, Şalu, bırak onu. Git yürüyüşe çık biraz. <laughs> Evliliğiyle ilgili gergin hissediyor olmalı.
Utanmış da hissediyor olabilir.
Evet, senin gibi.
Normal. Normal nedir? Normal insanlar aşık olur. Aşkları onları terk ettiğinde bile aşkı beklerler. Onlar aşklarını unutmaz. Bu böyle çalışmıyor, hayır. Biri giderse bir tane daha getiremez. Bu nedir böyle? Böyle olamaz. Hmm, saat kaç? Aa, saat sekiz. Bugün Bani'nin doğum günü. <clears throat> Hemen kalkmalıyım. <clears throat> Bir sürü hazırlık yapmam gerekiyor. Ah, bir şeyler yaptım ama çok zaman kaybettim. Yapmam gereken çok şey var.
Efendim, bu kadar çok tatlı getirmemeliydiniz.
Senin evine ilk kez geldim. Eli boş gelinmez.
Ama bu çok fazla.
Çok değil. Sadece birkaç tane.
Hı hı, evet, çok az.
Ama bu kadar çok.
Aa, yok, hiçbir şey. Lütfen devam edin.
Yemekler çok güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bu arada eviniz çok güzel. Çok beğendim. Aslında buraya gelmeden önce Tanrıça Tapınağı'nı ziyaret etmiştik.
Peki oğlum, gelecek hakkında ne düşündün? Babanın işine mi gireceksin yoksa başka iş mi?
Babamın işi.
Benim oğlum gerçekten çok çalışkan ve onun iş anlayışı hakkında ne söyleyebilirim?
Diğer aile üyeleriniz nerede? Yeni evli oğlunu ve gelini göremedim. Gelecekler mi?
Aslında Ragbir'in sağlığı iyi değil. Bu yüzden diğerleri de gelmedi.
Bani'nin salıncağı. <laughs> Hadi bakalım. Bugün çok çalışmalıyım çünkü bugün Bani'nin doğum günü.
Biliyordum. Böyle olacağı belliydi. Bütün konuklar da burada. Onu görmelerine izin veremeyiz. Özellikle de bu durumda.
Ne, ne yapıyorsun? Ragbir, düşebilirdin. Aşağı inmek istiyorum.
Hayır, aklından bile geçirme. Aşağı inip ne yapacaksın?
Ölüler diyarına, hazine için.
Hayır, yapamazsın.
Salona gideceğim. Bırak, bugün Bani'nin doğum günü. Onu şaşırtacağım. Tüm süslemeleri kim yapacak?
Hayır, hayır, bu olmaz.
Hayır, hayır, aşağı gidemezsin.
Bırak, aşağı ineceğim. Bırak.
Dur, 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 dur. Biraz dinlen, otur, konuşmalıyız. Daha sonra aşağı inersin. Tamam mı?
Bırak da gideyim.
Ee, Pragati.
Evet.
Lütfen onu tut ve ona açıkla.
Bunu beni tutanlara sor. Sanki sarhoşum. Kendim halledebilirim.
Bay Ragbir, efendim, lütfen aşağı inmeyin. Sizin için yapabileceğimiz bir iş varsa...
Ragbir, beni dinle.
Aşağı inmek istiyorum. Bugün Bani'nin doğum günü. Ona sürprizim var.
Üzgünüm.
Ragbir dışında herkesle müzakere edebilirsin.
Raghbir, sana söylüyorum, beni dinle. Otur benimle, tartışırız, gitme.
Kendi evimde herkes beni tutuyor.
Misafir, misafir geldi.
Onlar sadece misafir, canavar değiller. Beni yemezler.
Beni dinlemelisin, misafir geldi. İnsanlar ne düşünecek? Şu haline bak. Burada kalsın.
Dikkatli bak.
Ne?
Herkes gitti.
Nasıl?
Efendim, odayı nasıl buldunuz?
Harika. Çok güzel dizayn edilmiş.
<laughs> Bu hiçbir şey. Kayınpederin çalışma odasını görmelisin.
En sevdiğim oda. Gel, gel.
Evet.
Çok şükür büyüklerimiz uyudular. Yoksa çok yorgun olacaklardı.
<laughs> Gel kardeşim, gel.
Bizi neden buraya getirdin?
Mumya Raghbir salonda.
Ne?
Evet.
Tamam, herkes acele etsin. Neredeyse on iki olacak.
Hadi, odaya gidelim.
Neden? Daha on iki olmadı ki. Bani'nin doğum günü on ikide başlayacak. Hala yapacak çok işimiz var.
Raghbir lütfen.
Ama Bani...
Bani gelmeyecek.
Şşş. Her şeyi on ikiden önce bitirmeliyiz. Yardım etmeyecekseniz odanıza gidin. Nakul, yapacak çok işimiz var. Şimdiye kadar sadece balonları mı yerleştirdik? Yapacak daha çok şey var.
Raghbir.
Hadi, hadi, hadi.
Ra Raghbir.
Şimdi o tarafa gidelim. Ha?
Bence yeterli. Odaları hafızamda tutmakta zorlanıyorum.
<laughs> Biliyor musunuz, bu fazla iyi. Çok beğendik.
Bu kadar çabuk mu?
Aa, teyze ve amca yorgun olmalı.
Evet evet, yeterince yorulduk.
O yoldan değil. Aslında yani arka koridor dışında her şeyi gördünüz siz de.
Aha, evet evet, o koridoru görmeden gitmeyin.
<laughs>
O...
Bu ses de neydi?
Şey hiçbir şey.
Sanki bir şey patlamış gibiydi.
Herkes burada. Diğer üyeler uyuyor. Peki bu ses?
Doğru. Bir ses duyduk.
Yoksa bir hırsız mı girdi eve?
Hayır, hayır.
Değil.
Hayır.
Umarım beni duymamıştır.
Parti mi veriliyor?
Şşş. Sessiz ol. Sen kimsin? Aa, misafir gel. Hadi gel gel.
Kimin doğum günü?
Bugün Bani'nin doğum günü. Saat on ikide bir sürpriz yapmalıyım. Bak burada. Bebek evini çok seviyor. Ben de ona kendi ellerimle yaptım. Nasıl olmuş?
Hayır, bu değil. Ama Bani öldü değil mi?
Bani'nin öldüğünü de kim söyledi?
Anlatacak ne var? Bunu herkes bilir.
Bani'nin doğum gününde ölümünden bahsediyorsun. Kimsin sen? Seni buraya kim çağırdı?
Ragbir.
Ragbir.
Ragbir, onlar bizim misafirimiz.
Bani'min doğum gününde ölümü hakkında konuşuyorlar. Onları öldüreceğim.
Hayır.
Ragbir, Ragbir, onu bırak.
Hey, bırak onu. Hey.
Ragbir, sakin ol.
Ragbir,
Ragbir,
onu bırak.
Ragbir, dur.
Dur dedim.
Ragbir,
dur.
Sakin.
Bani için böyle konuşamazlar. Defolun. Gidin buradan.
Lütfen.
Hey,
sakin ol.
Dur Ragbir.
Bırak gitsin, sakin ol.
Herkesi kovdun. Artık mutlu musun?
Konuşma teyze.
Neyi yanlış söyledi? Kim misafirlerle böyle konuşuyor?
Ragbir.
Misafir böyle mi konuşur? Birinin evine misafir olduğunuzda ev sahibine saygısızlık etmezsiniz.
Ragbir, sakin sakin
Onlara uzun ömürler dilersiniz. Ama Bani'nin ölümünden bahsediyorlar. Sessiz olamam.
Hadi gidelim Şalu.
Salu!
Herkes gitsin. Kimseyi istemiyorum. Bani'nin doğum gününü kutlayacağız. Bani...
Kes artık şu saçmalığı. Bani yok. Bani öldü.
Aa!